Bu aldım içeriden. Onun şeyini yapayım. Bunlar makarna kayaları bunlar. Da yolda azıcık şey yapmışlar. Makarna kayaları. Yani bu kadar. İki tane söylemiştim ama azıcık kırılmış ama bir şey olmaz. Daha iyi olur. Ve şimdi arkadaşlar Karides internetten aldım bunu. Bir haftaya kadar bir on sekiz tane daha gelecek arkadaşlar. Onun da videosu gelir. Arkadaşlar bitki ve karides. Ha, bunun içinde üç tane karides yollamışlar. Güzel. Şunu da açayım. Bitki işte. Arkadaşlar işte e, kırmızı salyangoz, mavi salyangoz. Bir tane daha yavru yollamışlar. Karides nerede? Karides de şurada arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar bunu bir suya dinlendireyim. Bir saat kadar. Ondan sonra ona eklerim onu. Neyse bunu suya koyayım. Bir saat sonra görüşürüz.